AKP seçim bürosunda yumruklar konuştu. Sandalyeler havada uçtu. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde AKP'nin seçim irtibat bürosunda husumetli oldukları ileri sürülen iki aile arasında kavga çıktı. Kavgada taraflar birbirlerine sandalye fırlattı. AKP'nin Viranşehir Belediye Başkanı ve adayı Salih Ekinci'nin seçim irtibat bürosunda kavga çıktı. Olay bugün öğleden sonra meydana geldi. Cep telefonu kameralarına da yansıyan ve sandalyelerin havada uçuştuğu kavga, iddiaya göre husumetli olan iki ailenin tartışması ile gerçekleşti. Aileler arası bir kavga. Artı Gerçek'te yer alan habere göre olaya ilişkin açıklama yapan Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, biz AK Parti ailesi olarak Salih Ekinci Seçim İrtibat Bürosu'nda AK Parti'ye ve bize karşı herhangi bir olumsuzluk yaşanmamıştır. Burada iki aile arasındaki laf dalaşından dolayı bir yanlış anlaşılma olmuştur, dedi. Suruç'ta ev baskınları, aralarında DEM Partili adayların olduğu 12 kişi gözaltına alındı. Suruç'ta aralarında DEM Parti ilçe eşbaşkanı ve meclis üyesi adaylarının da olduğu 12 kişi ev baskınlarıyla gözaltına alındı. Gözaltı gerekçeleri öğrenilemezken dosyaya gizlilik kararı getirildi. Urfa'nın Suruç ilçesinde yapılan ev baskınlarında aralarında Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi ilçe eşbaşkanı ve belediye meclis üyesi adaylarının da olduğu 12 kişi gözaltına alındı. Urfa Cumhuriyet Başsavcılığı talimat ile yapılan ev baskınlarında gözaltına alınan DEM Parti Suruç İlçe Eşbaşkanı Nazlı Binici, Nihat Demirbilekli, Müslüm Baran, Metin Bali, Baran Karak, Fadıl Kocakaplan, Ahmet Ceylaner, Mehmet Yüce, Bilal Zeren ve belediye meclis üyesi adayları Serkan Bali, Selami Kip ile Zeliha Polat İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Gözaltı gerekçesi öğrenilemezken, gözaltı sayısının artabileceği belirtildi. Dosyada gizlilik kararı olduğu öğrenildi. AKP'li adayın seçim vaadi, 100 korucu alımı. AKP'nin Çemişgezek adayı İbrahim Enes Somyürek'in seçim vaatleri arasında 8.000 nüfuslu ilçeye 100 korucu alımı da yer aldı. DEM Parti Dersim Milletvekili Ayten Kordu bu vaade, topluma çürümüş zihniyeti dayatmaktır, diyerek tepki gösterdi. İstisnai kadroyla önceki yıl Elazığ Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü'ne atanmasıyla gündeme gelen eski AKP Dersim İl Başkan Yardımcısı İbrahim Enes Somyürek, Çemişgezek Belediye Başkanlığı'na aday gösterilmesinin ardından hazırladığı seçim vaatleri arasında belediyeye 100 tane güvenlik korucusu alınacağını duyurdu. DEM Parti Dersim Milletvekili Ayten Kordu, AKP'li adayın seçim vaadini, üretimden kopartıp güvenlik politikası üzerinden vaat olarak sunmak topluma çürümüş yaklaşımı ve zihniyeti dayatmaktır. Dersim direnişin simgesi bir kenttir. AKP'li adayın bu boş vaatlerine Dersimliler karşılıksız bırakacaktır, diyerek tepki gösterdi. AKP Dersim İl Başkan Yardımcısı Somyürek, 2018 yılında AKP Çemişgezek İlçe Başkanı oldu ve 2019 yerel seçimlerinde AKP Çemişgezek Belediye Meclisi üyeliğine seçildi. 2021 yılında AKP Dersim İl Yönetim Kurulu üyesi olan Somyürek, hukuk işlerinden sorumlu AKP İl Başkan Yardımcılığına getirildi. Somyürek, aynı zamanda Çemişgezek Belediye Meclis üyeliği görevini de sürdürmeye devam etti.
AKP'li Mazgirt Belediyesi'nde muhasebe servisinde büro elemanı olarak işe başlayan Somyürek, geçici görevle DSİ Dersim İl Müdürlüğü'ne geçti. Somyürek, 2022 yılında ise tepkilere rağmen istisnai kadroyla Elazığ Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü'ne atanarak devlet memuru yapıldı. 8.000 nüfuslu ilçeye 100 korucu alacak. AKP'den 31 Mart seçimlerinde Çemişgezek Belediye Başkan adayı gösterilen Somyürek, 2024-2029 gerçekleştirmeyi planlandığı projeleri arasında 8.000 nüfusu olan ilçeye 100 kişiyi güvenlik korucusu alacağını, alacakları korucularının yarısının kadın olacağını duyurdu. Savaş politikası topluma dayatılıyor. Artı gerçeğe konuşan Dersim Dem Milletvekili Ayten Kordu, bu vaade tepki gösterdi. Bütçede en fazla ödenek ayrılan kurumların Diyanet ve Milli Savunma olduğunu hatırlatan Kordu şunları söyledi. AKP'nin bu savaş politikalarına ayırdığı bu bütçenin karşılığında AKP'li belediye başkan adayının 100 güvenlik korucu alınacak diye bunu istihdam politikası olarak sunması savaş politikasını topluma dayatmaktır. Üretimden kopartıp güvenlik politikası üzerinden vaat olarak sunmak topluma çürümüş yaklaşımı ve zihniyeti dayatmaktır. Güvenlik korucusu alımının yarısının kadınlardan olacağını yine istihdam politikası olarak sunması tamamen AKP'nin kadına ve yaşam alanına erkek egemen zihniyetle ele alındığının açık ifadesidir. Hem üretimden kopartıyorlar, hem yoksullaştırıyorlar, hem de insanların işsiz bırakarak biat ettirmeye çalışıyorlar. Doğanın talanı ile başlayan Dersim'i, insansızlaştırma ve göçü derinleştiren programları çok sistematik olarak gerçekleştirdiklerini halkımız iyi biliyor. Dersim direnişin simgesi bir kenttir. AKP'li adayın bu boş vaatlerine Dersimliler karşılıksız bırakacaktır.